Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuzda çok önemli kelimeler listemizin üçüncü serisi bulunmaktadır. L Y S beş, Y D S, üniversite hazırlık atlamadan dahil olmak üzere günlük hayatınızda da kullanabileceğiniz, karşınıza sık çıkabilecek eş anlamlı kelimeler ağırlıklı olmak üzere bir takım kelimeler öğreneceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Affection, sevgi, şefkat anlamına gelir. Depend on, rely on, trust, count on. Bağlı olmak, güvenmek anlamına gelir. Buradaki asıl anlamı karşılayacak genel fiilimiz trust'tır. Onun dışında bel bağlamak, güvenmek, ona bağlı olmak, birisine bağlı olmak, bir şeye bağlı olmak gibi kullanımlarda da depend on kullanılır. Diğer sık kullanılmayan fakat göreceğiniz kelimelerden ise rely on ve count on bulunmaktadır. Preposition olarak da bir şeye güvenmek, bağlı olmak, e bağlı olmak gibi kullandığımız zaman on preposition'ı gelir. Bu bir kalıptır. Count on, rely on, depend on. Buradaki on kelimesini eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Önemlidir. Diğer bir kelimemiz ise kaynaklanmaktır. Asıl fiilin kökü origin'den gelmektedir. Originate from. Bir şeyden kaynaklanmak anlamına gelir ve from gelir. Stem from, derive from da kullanılır. En sık kullanılan ise originate from'dur. Burada gördüğümüz kelime ise arkadaştır. Arkadaş da en genel anlamda friend kullanılır. Onun dışında company, comrade, classmate de kullanılabilir. Fakat burada comrade derken kader arkadaşı deriz. Classmate derken ise sınıf arkadaşı olmak üzere farklı kullanımları da mevcuttur. İkna etmek, bir şeyi birisini ikna etmek için kullanacağımız kelime convince ve persuade'dir. İkisini de sık sık görebilirsiniz. Her zaman karşınıza çıkabilir ve günlük kullanımda da oldukça yaygındır. Sorumlu olmak, bir şeyin sorumluluğunda diye bir şey kullanacaksanız burada iki tane fiilimiz var. Bir tane de temel bir preposition'ımız var. Responsible for derken sorumlu olmak ve for eki yine geliyor preposition olarak. Liable for yine burada geliyor. In charge of da ise sorumluluğumda anlamını taşır ve preposition'dır. Bu bir fiil değildir arkadaşlar. En sık kullanılan ise responsible for ve in charge of görebilirsiniz. Attempt to, bir şeye girişmek, çaba göstermek anlamında kullanılır. Ve bir şeye girişim yaptığınızda, çaba gösterdiğinizde buraya gelecek herhangi bir obje veya şey için to kullanımı zorunludur. Utensils, kap kacak anlamına gelmektedir. Kap kacak kullanılırken eşya, araç, araç gereç, utensils kullanılır. Penalty, ceza, penaltıdan aklınıza gelsin. Cezadır, sık kullanımda görebilirsiniz. Diğer bir fiilimiz ise change, değiştirmektir. Change'i sıklıkla görebilirsiniz. Bunun dışında ultra görülen yakın anlamlı kelimeler ise alter, mend, modify gibi diğer fiil gruplarında karşınıza çıkabilir.